Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün Roblox'ta Buckshot Roulette oynuyoruz arkadaşlar. Psikopat elemandan dolarlarını almaya geldik. Zengin olmaya. Eğer bu tarz Roblox içeriklerinin devam etmesini isterseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi let's go. Tek oyunculu. Normalde oynayalım. Eğer sevilirse hard modunda bitirmeye çalışacağım.
Tabii efendim.
<laughs> Bir canlı mermi, iki boş. Yolla gelsin tipsiz herif. Boş bence.
Senin kafanı sikeyim.
Aa! Kabukları. Kurpiyere çıkacağım. Adam öldü mü gene? Hadi dolu gelsin. Yes! Salak kurpiyer güle güle. <laughs> Builder Spor wins. Şunu biraz daha ilginç hale getirelim. Getirelim. İki eşya seç. Elma. Güzel. Can. Kelepçe. Güzel. Mük geldi. İki dolu, dört boş. Let's go.
Bence var ya, boş bu. Kesin. Yes. Bu da boş. <laughs> Ama bu dolu. Şaka mı? Uuu. <laughs> Kelepçeden kurtuldum bu arada. Turu bitti. Al bakalım ağzın ortasına şlak. Uuu, kelepçe güzel. Testere güzel. 3 dolu 3 boş. Okey dok. Okidoki. Hocam sen al şunu. Adam öldü mü canım? Uuu. <laughs> Üçü de boş. Kelepçen boşa gitti. Kelepçe boşa gitti. Ağla kudur. Ağla. Ağla kudur. Kudur kudur. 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 Uuu, büyüteç. Severiz. Uuu, testere severiz. 2 dolu, 3 boş. Hocam şuradan bakacağım hemen. Boş. Kendime sıkıyorum. Sen şuradan kelepçeyi al canım benim. Bir tur boyunca gülü gülüsün.
Hocam bu doludur artık. Yes. Adam öldü mü gene? Builder Sport wins. Uuu, ölüm işaretine. Sonraki gösterimde son göstermeyi gösteriyoruz. Defibrilatör yok. Tamam. Uuu. Bağlantımızı koparacaksın değil mi? Üf, 6 can. 4 eşya seçebiliriz. Uuu, 2 tane büyüceç. Bir tane kelepçe. Hadi bir tane de destere. Kralsın sen. Uuu, 4 dolu, 2 boş. Hocam ben direkt şuradan kendime garanti alıyorum. Ve dolu geldi. Sen şuradan testereyi hak ettin. Kurpiyere sıkıyorum. Güle güle. 2 can gitti. Çok ilginç. Ne ilginç? Dolu çıktı. Şimdi 2 dolu var. 2 de boş var içinde. Şu büyüteci direkt kullanıyorum. Boş. Direkt üstümde. Sen de şu kelepçeyi al bakayım canım benim. Kurpiyere sıkıyorum. Yes. Bir daha kurpiyere sıkıyorum. İşte bu. Boş olmasa atlamazsın da hadi bakayım.
Hocam üf, güzel testere. Elma güzel. Bir testere daha, hadi bir büyüteç. Güzel. Bir tane elma. Severiz. 2 dolu 4 boş. Yolla gelsin. Bir testere, 2 büyüteç var onda. Tehlikeli. Hizmetçiye sıkıyorum tabii ki de. İşte bu. Adam öldü mü canım? Üf! Paraya bak. Zengin oldum. Maç bitti. Oh yeah man. Oh yeah. Devam edeyim. Bir kere bir maç daha yapacağım bununla. Hocam bak bu sefer dolu ver. Ağzına burnunu dağıtacağım şu elemanın. İçimden bir ses yine dolu diyor ama ben kurpiyere sıkacağım. Yes. İşte bu. 3 dolu 2 boş. Yolla gelsin. Hocam dolu gel. Yes. Geri döneceğimi söylemiştim. Granny wins. Evet. Bu arada birkaç güne Granny videosu gelecek arkadaşlar. Fan yapımı bir Granny oyunu. Takipte kalın. Şunu biraz daha ilginç hale getirelim. Getirelim canım. Getirelim kral. Mermi düşürme şeyi geldi iki defa. Tüh be. 3 dolu 3 boş. Yolla.
Hocam iki içeceğimi de kullanıyorum. Canlı atıldı. Tüh be. Canlı atıldı. Hayır. Şimdi artık boştur kesin. Yani. Hocam nesini yapıyorsun? Boşa kullanmış oldu kelepçeyi. Yine yeneceğim. Boşuna kullandığın içinden geçeceğim. Tabi geçer. İçindeki mermi mi kaldı? Elma güzel. Büyüteç güzel. Ona büyüteç ve testere. İyi olmadı bu. Hemen işimi garantiye alıp bakıyorum. Güzel. Sen şöyle bir güle güle ol. Sen kimi sıkıyorsun oğlum? Dağıtıcı dönüşü atladı. Tabi atlar. Elma güzel. Bir elma daha süper. 4 dolu 4 boş mu? Abu. Onda testere var bu arada. Tehlikeli. Testere ve büyüteç. Hizmetçiye sıkıyorum direkt. Yes. Kesin elma yiyecek. Canını tazeleyecek. Sonra oradan büyüteci kullanacak. Testereyi kullanacak. Biliyorum. Çakala bak. <laughs> Dolu bana geldi hocam. Biliyordum. <laughs> Cana gitti direkt. Tüh be. Hocam canım yok sanki. Ağla kudur. Hocam içindeki mermiler bitti mi? Bitmedi. Bir boş bir dolu kalmış olması lazım. Dolu donadak geldi şaka gibi.
Sen göreceksin. Sen göreceksin. Uuu testere severiz. Bir tane de büyüteç ver hocam. Uuu elma. 3 dolu 3 boş. Peki. Bir elma daha ye. Hocam dolu bence. Şapakont. Yo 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 yo. Burada kaybedemem. Hocam tüm boşları gitti galiba. Ben her ihtimale karşılık elmamı yiyorum. Ve kurpiyere sıkıyorum. Ve toz olup gidiyoruz. Granny wins. Developer'ı biliyorum. Direkt geç. 4 tane eşya alacağız. Her yüklemeden önce daha fazla bir. Güzel testere. Bir testere daha. Hadi bir büyüteç. İçecek verdi. Ona bir tane elma vermiş. 2. 2 dolu 4 boş. Kötü oldu bu. Hocam. Boş gitti direkt. Evet. Sen şuradan kelepçeyi al. Biliyordum dolu olduğunu. Bir boş, 3 tane. 3. Yok. Dur şöyle. Bir dolu, 3 boş kaldı. Bu bence boş.
Bu da boş. Tüh be. Çakal elma yiyip durma. İçinden geçeceğim senin. Elma yiysen de kurtulamayacaksın. Hocam bir büyüteç verdi mi? Zaten iki büyüteç. Bu adamın işi GG. Bir elma, hayır büyüteç. Tamam testereye okeyim de büyüteç büyüteç. Hocam büyüteç. 2 dolu 3 boş. Büyüteç ona vermiş. Hocam hadi bir dolu daha ver. Bir dolu daha verirsen kralsın. Tüh Allah kahretsin. Boş çıkarıldı. Çakala bak ya. Tüm tuşlara basıyor. Artık dolu. Sen göreceksin oğlum. Döneceğim ben. Sen göreceksin. Senin var da benim yok sanki elmam. Büyüteci şimdi veriyor. Uf uf uf. Elmalara bak. Sen şimdi yandın. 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 İçinden geçeceğim. Boş. Boşu da bana denk gelir. Artık doludur diye düşünüyorum. Yes. Dolu.
Hocam sen malsın. Olsun da olsun da. Bir boş, iki dolu kaldı. Hehehe. Ağla kudur. İşte böyle şapakın diye ağzının ortasına yapıştırırım. İki dolu bir boş. Güzel. Hocam sen direkt şunu al. Ve güle güle ol. Hadi bakalım. Bay bay. Şanslısın. Şanslısın. Şanslısın diye bir o film izledin mi? Bir adam şansını sonuna kadar kullanıyordu. En sonunda geberip gidiyordu. Aha da böyle. Adam öldü mü canım? Granny olarak da kazanmaya başardık. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirim çanını tüm haline getirerek yeni videolardan haberdar olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Şu dolarları bir güzel tatilde yiyeceğim. Bir sonraki bölüm Roblox videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.